Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte artık kaç gündür beklediğimiz UEFA Şampiyonlar Ligi final etkinliğimiz geldi ve bu videomuzda etkinliğimizi inceleyeceğiz. Bakalım etkinlik boyunca hangi oyuncuları alacağız, etkinlik sonu puan durumu nasıl olacak, tüm konulara bu videoda değineceğiz ve umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel video olur ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. U C L final etkinliğimizi incelemeden önce şöyle gelen kutusuna bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi iki gün önce aslında şu ödülü aldık ve ödülü videoda almak istedim. Division Rivals sonuçlarına bakacak olursak on dördüncü pozisyonda bitirdiğimi görüyorsunuz. dört yüz elli bin jeton, antrenman X P'si tam yüz yirmi bin, üç tane yetmiş altı artı Totu ilk on bir oyuncusu ve altmış altı artı üç tane Totu oyuncusu alacağız. Hemen paketimizi alalım bakalım, belki paketten seçkin oyuncu bile çıkabilir. Karşı atak paketimiz var şu an karşınızda. Açmak için şöyle hızlı bir şekilde dokundum. İlk olarak jetonumuzu aldık. Hemen ardından X P ve şimdi oyuncular ile başlıyoruz. altmış sekiz gen bir oyuncu çıktı paketten. Hemen ardından Global Totu yetmiş bir gen bir merkez ofansif orta saha. Tekrardan yetmiş bir gen sağ bek. Hemen ardından yetmiş sekiz gen Van Bissaka, çok sevdiğim bir oyuncu. Şimdi şöyle bir dokundum. yetmiş dokuz gen animasyonlu bir sol bek görüyoruz. Şimdi şuradan seçkin bir kart görür müyüz diyorum. Maalesef göremedik arkadaşlar. yetmiş dokuz gen sol orta Fabio Martins çıktı. Ama, e, son iki karta dikkat edecek olursanız kartlar animasyonlu bu arada. Bence bu gayet güzel oldu. Şöyle bir devam edelim. Seçkin oyuncu çıkar diye umut ediyordum ama paketten maalesef seçkin oyuncu çıkmadı. Olsun. Şimdi şöyle ilk olarak etkinlikler diyelim ve U C L etkinliğimizi incelemeye başlayalım. Etkinliğimizi görmüş olduğunuz gibi yirmi bir gün boyunca bizlerle birlikte olacak. Şöyle bir etkinliğimize dokunalım. Nasıl oynanır bölümün dışında tam beş tane bölüm mevcut. Ana bölüm, U C L ödülleri, UEFA Avrupa Ligi ödülleri, öne çıkan oyuncular ve son olarak şampiyonun serüveni. Nasıl oynanır bölümde yapacak pek fazla bir şey olmadığı için şöyle ana bölüme dokunalım ve ana bölümde bakalım neler varmış. Ana bölüme geldik ve her etkinlikte olduğu gibi sol tarafta görüyorsunuz enerji reklam ve enerji jeton teklifi mevcut. Burada her gün üç reklam izleyerek dokuz U C L enerjisi alabilirsiniz. Aşağıda enerji jeton teklifimiz mevcut. yedi kez satın alabilirsiniz ve bir pakette sadece on iki U C L enerjisi bulunuyor. Paketimizin fiyatı yüz elli bin coins. Şöyle sağ tarafa doğru kaydıralım. Burada görmüş olduğunuz gibi karşınızda tam beş tane beceri oyunu var. Şöyle ilk beceri oyununa bakacak olursak tüm beceri oyunları aynı bu arada. Senaryolar kolay, ilk beceri oyunu kolay, hemen ardından normal, daha sonra zor, dördüncü beceri oyunumuz uzman ve son beceri oyunumuz aşırı zor. Yani çok fazla korkmaya gerek yok. Rahat bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Hadi diyelim son beceri oyunu tamamlayamadık. Ne olacak peki? Enerji tekrardan bize geri dönüyor bu arada. Tüm beceri oyunlarını tamamladım. UEFA Şampiyonlar Ligi, şuraya hemen okuyalım. U C L puanları ve şampiyon puanları için her gün artan zorluk seviyelerinde bir beceri oyunu oyna. Beceri oyunları her gün değişir ve yol sıfırlanır. Zorluk arttıkça daha fazla puan kazanırsın. Yani şurada mesela ilk beceri oyunu tamamladığım zaman sanırsam yanlış hatırlamıyorumsa beş U C L puanı aldım. Hemen ardından on. Şöyle yani şu şekilde devam ediyor. Aşırı zor maçı bir kez tamamladıktan sonra yirmi U C L puanı ve hemen ardından şampiyon puanı aldık. Burada görmüş olduğunuz beş beceri oyunu tamamladıktan sonra artık istediğiniz beceri oyunu tekrar bir şekilde oynayabilirsiniz. Ama ben aşırı zor beceri oyunu tekrar tekrar oynamanızı tavsiye ederim. Neden? Şöyle ödüllere bakacak olursak garanti ödüller dört U C L puanı ve altı şampiyon puanı veriyor. Şöyle ilk oyuna bakalım. Sadece bir U C L puanı alacaksınız. O yüzden son beceri oyunu oynamanız daha iyi olur. Hemen ardından sağ tarafa doğru kaydırıyorum. Tekrardan günlük bonus görüyorsunuz. Bugün ödülümüz yüz U C L puan topladığımız için on nadir puan aldık. Bilmiyorum, belki bu akşam ödül farklı olacak. Belki tekrardan aynı devam edecek. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Her gün UEFA Şampiyonlar Ligi etkinliğinden bedava bir şekilde yirmi beş U C L puanı verecek. Haftalık bonusa bakacak olursak yedi yüz elli U C L puanı topladıktan sonra aşağıda görmüş olduğunuz şampiyon puanı alacağız. yüz şampiyon puanını sadece üç kez alabileceğiz. Kadro kurma görevlerimiz mevcut. Normal, nadir derece görüyorsunuz ve son kadro kurma görevlerinde nadir ve epik parça mevcut. Kadro kurma görevlerini tamamlamanızı tavsiye ederim. Tamamladıktan sonra birbirinden güzel parçalar alacaksınız. Ve şimdi şurada söyleyecek artık pek fazla bir şey yok. O zaman diğer bölümlere geçelim. Hemen U C L ödülleri diyelim. Bakalım burada hangi ödüller varmış. Karşınızda görmüş olduğunuz gibi şurayı zaten çok fazla kişi biliyor diğer etkinliklerden. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin sevmediğim tek yanı, diğer etkinliklerde oyuncu almak için yol takip ediyorduk. Etkinlik sonunda puanımızın yettiği oyuncuyu alıyorduk. Ama bu etkinlikte öyle bir durum söz konusu değil. Şurada tam tamına on iki tane oyuncu mevcut. Şu paketi açtıktan sonra paketten herhangi bir oyuncu çıkabilir. Zaten olaya hakimiz. Mesela diyelim şuradan doksan sekiz gen sol orta Coman çıktı diyelim. Artık Coman burada olmayacak. Coman yerine bus veya jeton gelecek. Olay şu şekilde: bir paketi açmak için yüz U C L puanına ihtiyacınız olacak. U C L grubu liderlik tablosunu görüntüle diyelim. Kaç U C L puanı harcarsanız ödülleri görüyorsunuz. on epik ve on nadir parça alacaksınız. En iyi yüzde yüz için ödüller beş nadir parça olacak. Yani burada tek yapmanız gereken U C L puanı harcamak olacak. U C L ödüller bölümünden devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel kaynak ödüller mevcut. Ve yol sonuna şöyle dikkatli bir şekilde bakacak olursak burada bir tane yüz bir gen Santrafor Del Piero ikinci santrafor boostuna sahip Prime ikon görüyorsunuz. Efsane özelliklere sahip. Peki şu ikonu alabilecek miyiz? Birazdan puan durumunu söylediğim zaman açıklayacağım zaten. Del Piero'yu almak için yapmanız gereken tek şey şöyle bir bakalım. iki bin beş yüz U C L puanı harcamanız gerekiyor. Yani paketi yirmi beş kez açtıktan sonra Del Piero bir görevini tamamlayacaksınız ve ikinci görevimiz iki öne çıkan oyuncu almanız gerekecek. Oyuncuları öne çıkan oyuncular bölümünde bulacaksınız. UEFA Avrupa Ligi ödülleri bölümüne şöyle bir dokundum. Diğer bölüm ile aynı olduğu için burada anlatacak pek fazla bir şey yok. UEFA Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi ödüller bölümünde görmüş olduğunuz şu oyuncular on iki gün sonra yenilenme söz konusu. Bildiğiniz gibi etkinlikte yüz iki gen Neymar, yüz gen Sterling falan mevcut. on iki gün sonra şuraya yeni bir bölüm mü eklenecek, yoksa karşınızda görmüş olduğunuz oyuncular yerine mesela diyelim yüz iki gen Messi artık değil, yüz iki gen Neymar göreceksiniz. Nasıl olacak maalesef bir bilgim yok ama bence şurada on iki gün sonra ödüller yenilenecek, yeni bir bölüm falan olmayacak. Sadece şu an karşınızda görmüş olduğunuz oyuncular yerine on iki gün sonra Mesela atıyorum yüz iki gen Messi değil, yüz iki gen Neymar olacak. Ben böyle olacağını düşünüyorum. Öne çıkan oyuncular bölümüne geldik ve şöyle sağ tarafa doğru kaydıralım. Tam yedi gün sonra burada yüz dört gen oyuncular göreceğiz ve oyunculardan herhangi birini almak için bakalım kaç puan gerekiyormuş. Tam sekiz yüz. Şurada yukarıda görmüş olduğunuz şampiyon puanına ihtiyacınız olacak ve benim şu an iki yüz altmış dört şampiyon puanım var. Birazdan puan durumundan bahsettiğim zaman zaten siz yüz dört gen oyuncu alabilecek miyiz öğreneceksiniz. Ve son olarak şampiyonun serüveni bölümüne dokunalım. Burada bildiğiniz gibi kupayı Bayern Münih aldı. Şampiyonun serüveni bölümü tam yedi gün sonra açılacak. Burada bir tane bedava şampiyon oyuncusu paketimiz mevcut. Garanti ödüllere bakacak olursak yetmiş artı şampiyon oyuncusu Bayern Münih takımından bir ödül olacak. Ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Hemen aşağıya bakalım. Ee, diğer paketi açmak için bin cevher veya dört yüz points'e ihtiyacınız olacak. Hemen ardından burada on tane şampiyon oyuncusu ödülü almak için on bin cevher ve dört bin points harcayabilirsiniz. Pakette garanti ödüller yetmiş artı altın oyuncu ama olası ödüllere bakacak olursak doksan altı artı Ultimate Tots ilk on bir, doksan iki artı Tots ilk on bir, yani ödüllerimiz şu şekilde devam ediyor. Şampiyonun takımından on bir oyuncuyu kurduktan sonra, yani full Bayern Münih takımı kurduktan sonra teker teker rakiplerinizi yendikten sonra şöyle finale kadar geleceksiniz ve finalde yüz otuz gen Paris takımını yendikten sonra rakiplerinizi yenmek için kurmuş olduğunuz Bayern Münih takımını şöyle kadro kurma görevinde kullanabilirsiniz. Bayağı güzel ödüller var ve kadro kurma görevini tamamlamak için sizin tek yapmanız gereken on bir Bayern Münih oyuncusu ve bir tane kaleci yeterli olacak görevi tamamlamak için. Peki bakalım hangi ödüller alacağız? Şöyle ödüllerimize bakacak olursak bir milyon antrenman X P'si, iki bin beceri geliştiricisi ve son olarak iki milyon jeton alacaksınız. Paris takımını yendikten sonra bedava bir şekilde efsane parça alacaksınız. Bu bir ilk olacak bu arada. Şampiyon serüveni bölümünde söyleyeceklerim bu kadar ve şimdi ana bölüme geri dönelim. Puan durumundan bahsetme zamanı geldi. Etkinliğe otuz enerjiyle başladık ve saat başı bir enerji alıyoruz. Her gün reklam izleyerek dokuz enerji alabilirsiniz ve yedi kez şu paketleri satın aldıktan sonra seksen dört U C L enerjiniz olacak. Şu paketlerin tümünü etkinlik boyunca satın alacak olursanız iki yüz elli iki U C L enerjisi yapar. Etkinlik sonunda jeton teklifi alan kişilerin dokuz yüz yetmiş dört U C L enerjisi, satın almayan kişilerin yedi yüz yirmi iki U C L enerjisi olacak. Şimdi şurada görmüş olduğunuz U C L puandan bahsedelim. Her gün etkinlikten bedava bir şekilde yirmi beş U C L puanı alacağız. Sol tarafta enerji teklifini satın alan kişilerin etkinlik sonunda tam iki bin dokuz yüz dokuz U C L puanı, satın almayan kişilerin iki bin beş yüz kırk dokuz U C L puanı olacak. Beceri oyununu tamamladıktan sonra aldığımız diğer ödül şampiyon puanı. Peki etkinlik sonunda kaç şampiyon puanımız olacak? Enerji jeton teklifini satın alan kişilerin etkinlik sonunda iki bin iki yüz kırk dört şampiyon puanı, satın almayan kişilerin tam bin yedi yüz kırk şampiyon puanı olacak. Peki biz şu puanlar sayesinde etkinlik sonunda hangi oyuncuları alabiliriz? yüz bir gen az önce görmüş olduğunuz Prime ikonu Bedava bir şekilde. U C L puanlarına bakacak olursak enerji teklifini satın almadan bile Prime ikonu alabiliriz. Öne çıkan oyuncular bölümünde yüz dörtgen oyuncular olduğunu söyledim zaten ama hangi oyuncular olacak maalesef bilmiyoruz. Hangi oyuncular olacağını yedi gün sonra göreceğiz. Jeton teklifini satın almadan bile şuradan iki tane yüz dörtgen oyuncu alabilirsiniz. Puan durumunu zaten şu an karşınızda görüyorsunuz. Para harcamadan bile yüz bir gen Prime ikonu ve iki tane yüz dört gen oyuncuyu alabilirsiniz. Ama ben durumu garantilemek için enerji jeton teklifinin tümünü satın alacağım. Zaten çok fazla coins harcamıyoruz. Harcadığımız coins'i etkinlikten geri alıyoruz. O yüzden pek fazla bir şey kaybettiğimi söyleyemem. Şöyle son olarak mağaza diyelim ve mağazada bulunan paketlerimize bakalım. Mağazada bulunan U C L finali bölümüne geldik ve burada paketimizi görüyorsunuz. İlk paket yirmi beş dolar değerinde ve pakette garanti ödüller bir tane temel üye, bir tane U C L ikinci şans puanı ve son olarak iki bin V I P puanları olacak. Olası ödüller bölümünde birbirinden güzel oyuncular ve ödüller mevcut. Şu paketi aldıktan sonra paketten belki oyuncu çıkabilir. Şöyle ayrıntılı bilgi diyelim. Oyuncu çıkma ihtimali baya baya düşük. İkinci paketimiz beş bin points veya on iki bin beş yüz cevher değerinde. Diğer paralı paketiyle aynı olduğunu söyleyebilirim. Sadece V I P puanları yok şu pakette. on iki bin beş yüz cevher harcadıktan sonra garanti ödüller bölümünde bulunan U C L ikinci şans puanı alacaksınız ve U C L ikinci şans puanı sayesinde üçüncü paketi açabilirsiniz. Garanti ödüller doksan sekiz artı Usta UEFA Şampiyonlar Ligi oyuncusu. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.